Münafığın bir özelliği vardır. Her gürültüyü aleyhine zanneder.
İnşallah. Evet.
Ulan köpek dersin, bana mı dedin der. <laughs> Ulan aşağılık dersin, bana mı dedin der.
Evet.
<laughs> Yani senin adın köpek değil, değil mi?
Evet. Evet.
E niye alınıyorsun? Ulan aşağılık diyorsun, bana mı dedin diyor. Niye alınıyorsun? Madem öyle ahlaksız değilsin, değil mi?
İnşallah. Evet. Evet hocam.
<laughs> Madem öyle e, karaktersiz değilsin, hiç alınma.
Evet.
Değil mi? Ayette diyor, Allah diyor ya, aleyhlerine bir sure inmesinden çok korkarlar diyor Allah.
Evet hocam.
Halbuki sureler genel anlamda isim vermiyor zaten. Yani şu münafıktır demiyor. Genel münafık karaktersizliğini anlatıyor. Adam hopluyor.
İnşallah.
<laughs> Yani değil mi?
Evet.
İt diyorsun, ne dedi diyor.
İnşallah.
<laughs> Yani buradan da münafığı anlamak mümkündür.
İnşallah.
Çünkü normal bir Müslüman münafıklarla ilgili bir açıklama yapıldığında sadece Allah'a sığınır ve kendisinin hitap alınmadığını, yani kendisine değil mi?
Evet.
Kendisine muhatap olunmadığını bilir.
Evet.
Gönlü çok müsterihtir. Değil mi?
Evet hocam.
İyi bir dürüst bir insan alınır mı ya öyle bir şeyden?
Alınmaz tabii hocam inşallah.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Kime bu? Bana. Oo, Coşar hocamın konsept değişmiş.
<laughs> Estağfurullah.
Eski stile döndük. İyi, güzel. Ee, şimdi bakın, e, bu konudaki e, yapıyı insan hayatta bol bol görebilir. Dikkat ederseniz.
İnşallah.
İnşallah. Samimi, dürüst insanlar münafık ayetlerini coşkuyla okurlar. İbret alırlar ve Müslümanlar etkilenir münafık ayetlerinden.
İnşallah hocam.
Yani münafık ayetlerini okudukça Müslüman kendini düzeltmeye çalışır. Yani münafık okuduğunda münafık zaten o ayeti kabul etmez ama alınır. Kendisine hitap edildiğini bilir.
Evet.
Evet.
Yani Müslüman kendisine hitap edildiğini kabul etmez. Yani Allah'a sığınır ondan.
İnşallah hocam. İnşallah.
Öyle olmamak için gayret eder. Yani öyle olduğunu kabul etmez Müslüman. Öyle olmamak için gayret eder. Benziyorsa da hemen korkup hemen halini düzeltir.
İnşallah hocam.
Hakikaten benziyorsa da hemen düzeltir.
Bir e, o söylediğiniz ayeti okuyorum hocam münafıklarla ilgili.
Oku.
Her şeytandan Allah'a sığınırım. Her çağrıyı kendileri aleyhinde sanırlar. Onlar düşmandırlar. Bu yüzden onlardan kaçınıp sakının. Allah onları kahretsin. Nasıl da çevriliyorlar.
Allah onları kahretsin tabii ki.
Allah onları kahretsin inşallah hocam.
Ayeti şimdi bölüm bölüm parça parça oku.
Her çağrıyı kendi aleyhinde sanırlar. Kendileri aleyhinde sanırlar.
Şeytanın Allah'a sığınırım.
Şeytan.
Tamam. Mesela diyoruz.
Haysiyetsiz herif diyoruz. Kahpe karakterlisin diyoruz. Değil mi? Münafıklar için. Kahpe karakterlisin. Adam hopluyor. Bana niye dedin diyor.
Evet.
Ya kardeşim münafıklara dedim diyorsun. Sen bana dedin diyor. Allah Allah. E nasıl biliyorsun mübarek ya?
Evet.
Mübarek de demeyeyim de <laughs> melun diyelim ya.
<laughs> İnşallah.
Nasıl da biliyorsun?
Maşallah, evet.
<laughs> Nasıl da biliyorsun değil mi?
Evet.
Biz isim veriyor muyuz? Değil mi?
Vermiyoruz.
Adres de vermiyoruz.
Evet.
E ama hopluyorsun sen her düğmeye bastığımızda. <laughs>
<laughs> Demek ki tam İnşallah, maşallah.
E demek ki tam adres yani inşallah. Şimdi ben anlatıyorum münafıklarla böyle. yirmi otuz tane münafık ayrı ayrı yazıyorlar. Bana niye böyle dedin? <laughs>
Elhamdülillah. <laughs> İnşallah.
Bana söyledin diyor. Her biri ayrı bana söyledin diyor. Birbirlerini tanıştırmak lazım bunları. <laughs>
İnşallah.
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 Şimdi devam et ayete.
Ee, onlar düşmandırlar.
Ha. Allah'ın düşmanı, peygamberin düşmanı, Mehdi'nin düşmanı, İttihat-ı İslam'ın düşmanı, değil mi?
Evet. İnşallah hocam. Evet.
Peki düşman deyince böyle alnında boynuzdan mı çıkıyor bunlar?
Değil tabii inşallah.
Kuzu gibi görünür.
Evet.
Posta bürünür böyle. Kurt. Münafığın özelliğidir o.
Evet hocam.
Anlaşıldı mı? Gerektiğinde postunu atar hemen dişlerini gösterir.
Evet.
Öyle bir yapıdadır. Evet. Devam et Oktar Hocam.
Estağfurullah. Bu yüzden onlardan kaçınıp sakının.
Ha. Müslüman kaçınması nasıl olur? Onun karakterini ince ince tahlil etmek. Kişiliğini çok iyi bilmek. Bak çünkü Bediüzzaman Mehdi'nin mücadeleci kavmi söylüyor. Ceryan münafıkane diyor.
Evet hocam.
Münafık ceryandan mücadele edecek diyor.
İnşallah.
En kahpe ceryan, en tehlikeli ceryandır. Çünkü tam Müslümanlık görünümü altındadır. Çok incedir perdesi. Yani onu fark etmek için böyle e, milimetrik detaylara çok dikkat etmek gerekiyor. Yani e, çünkü gizlenme gücü çok yüksektir münafığın. Kur'an'da bu zaten açıkça belirtiliyor.
Evet.
Allah bak diyor ki sen onları bilmezsin, ben bilirim.
İnşallah.
Ya kardeşim sahabelerin içinde yaşıyor, bakın düşünün.
Evet.
Şeytan sahabelerin içinde yaşıyor fakat bilinemiyor. Aynı safta namaz kılıyor. Yani adam tam takva görünümünde.
Evet hocam.
Yani mükemmel Müslüman görünümünde. Sadece münafıkane konuşmalarından anlaşılabiliyor. Tam teşhis konamıyor ama anlaşılıyor.
Evet.
Allah diyor onları sen bakışlarından anlarsın. İstersem diyor bakışlarından anlarsın. Ama diyor bozuk konuşmalarından anlarsın. Diyor. Bozuk konuşmaların dikkat verildiğinde fark ediliyor. Çünkü bakın başka bir ayette diyor ki Allah konuşmalarını dinlersin diyor. Yani bozuk konuşmayı insan dinlemez. Evet. Değil mi? Kastedilen dikkat verildiğinde fark edilen bozuk konuşmadır.
İnşallah hocam. Evet.
Yani herkesin bileceği gibi değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.